Bu filmde en sevmediğim kare şu. Dostlukmuş, vefaymış, arkadaşlıkmış. Şimdi kim indirecek beni? Elleriyle o soğuk toprağa he? Kim? Belki o saatte uyumuş olacaksınız. Eşinizle, çocuklarınızla. Bense demir kapıların arkasında adım adım sayacağım. Bir ormanın soğuk ağzından çıkan rüzgar alnımdaki terle öpüşecek. Hiç kimse benimle ecel terini dökmeyecekti. Hani dostluğumuz renksiz bir su gibiydi? Yine siz değil miydiniz kumar masasında kafa kafaya verip ömrüme zar attınız? Ben değil miydim ömrünüzden bir çığ gibi kayıp kayıp ayaklarınızın topuklarınıza kadar buharlaşan? He? Asıl şimdi vuruldum, şimdi. İki eliniz cebimdeyken dostum omuzundan paletiniz şimdi söküldü. At nalı gibi topuğunuzdan şimdi yaram kanıyor. Sizlere emanetim vardı, eşim ve çocuklarım. Şimdi ağlamam gerek. Arsız bir çiçeğin budalası olmuştum. Hikayelerden kaleler kurmuştum. Güya kafanıza göre bir dünya kuracaktım. Sizinle bir adım atamadım bu dünyada. Peki hangi dünyayı paylaşacaktım? Sizinki bir fahişenin sahte sevişmesiydi. Tüm derdiniz kara cüzdandı. Yalan mı? Kara cüzdandı. O da suyunu çekti. İrmik şimdi kırdı boynumun kemiğini. Acısı bende kaldı. Dostluğun renksiz fotoğrafı işte böyle. O da sizde kalsın. Sizde.